Otizm spektrum bozukluğu neden bu kadar farklı şekillerde karşımıza çıkıyor diye hiç düşündünüz mü? Aslında cevap, beynin derinliklerinde inanılmaz derecede karmaşık bir kimyasal bulmacanın içinde saklı. İşte bu bölümde o bulmacanın en önemli parçalarını birlikte birleştirmeye çalışacağız. Peki, en baştan başlayalım. Nedir bu otizm spektrum bozukluğu ya da kısaca O S B? En basit haliyle sosyal etkileşimde ve iletişimde bazı zorluklar, kendini tekrar eden davranışlar ve duysal algılamada farklılıklar olarak tanımlayabiliriz. İşte bizim de yola çıkış noktamız tam olarak burası.
Şimdi bu bulmacanın ne kadar yaygın olduğuna bir bakalım isterseniz. Rakamlar gerçekten de çok dikkat çekici. Son yıllarda O S B tanılarında ciddi bir artış var. Ve ilginç bir detay daha, erkek ve kız çocukları arasındaki görülme sıklığı oldukça farklı. İşte tam da bu yüzden bu alandaki araştırmalar çok ama çok kritik bir önem taşıyor. Bu biyolojik farkların arkasında ne yatıyor anlamak zorundayız. Peki ama bütün bunları, yani bu davranışları gerçekten anlamak için nereye bakmamız gerekiyor? Beynin içinde tam olarak ne oluyor? İşte asıl kilit soru bu. Gördüklerimizin ötesine, beynin ta kendisine, yani nörobiyolojiye dalmamız lazım.
Gelin yol haritamıza hızlıca bir göz atalım. Önce otizm bulmacasına ve beynin o muhteşem kimyasal senfonisine bakacağız. Sonra sahnede kimler var, yani ana kimyasal oyuncular kimler, onlara odaklanacağız. Resmin bütününü görüp tüm bunların gelecek için ne anlama geldiğini konuşarak konuyu toparlayacağız. Şöyle düşünelim. Beynimiz dev bir orkestra gibi. Bu orkestradaki her bir notayı, yani her düşünceyi, her duyguyu, her hareketi yöneten kimyasal haberciler var. Biz bunlara nörotransmitter diyoruz. Yani beynin o muhteşem senfonisini yaratanlar tam olarak bunlar. Ve tabii ki bu senfoninin kulağa hoş gelmesi için ne lazım? Mükemmel bir denge. İşte burada iki temel sistem devreye giriyor. Bir yanda uyarıcı sinyaller var, yani beynin gaz pedalı, hadi başla diyorlar. Diğer yanda ise engelleyici sinyaller, yani fren pedalı. Onlar da dur, yavaşla diyor. Beynimizin bilgiyi doğru işleyebilmesi için bu gaz ve fren arasındaki o hassas denge olmazsa olmaz.
Evet, şimdi dedektif şapkalarımızı takma zamanı. Gelin bu gizemdeki ana şüphelilere, yani O S B araştırmalarında adı en çok geçen nörotransmitterlere daha yakından bakalım.
Karşınızda iki başrol oyuncusu glutamat ve GABA. Hani gaz ve fren pedalı demiştik ya, işte onlar. Glutamat gaz, GABA ise fren. Araştırmalar ne gösteriyor biliyor musunuz? Otizmli bireylerde GABA seviyeleri, yani fren sistemi biraz zayıflamış olabiliyor. Glutamat seviyelerinde de değişiklikler görülüyor. Bu da o bahsettiğimiz dengesizlik teorisine oldukça güçlendiren bir kanıt.
Hatta bakın, bilim insanları ne diyor? iki bin yirmide Brain Sciences dergisinde yayınlanan bir makale tam olarak bunu söylüyor. Özetle bu gaz ve fren sistemlerindeki değişiklikler, yani bozulmuş denge, otistik davranışların altında yatan temel mekanizmalardan biri olabilir diyorlar. Bu artık bilim dünyasında kabul görmüş önemli bir teori.
Şimdi gelelim biraz daha tanıdık isimlere. Serotonin ve dopamin. Serotonin, hani şu mutluluk hormonu diye bildiğimiz, aslında ruh halimizden uykumuza kadar pek çok şeyi düzenliyor. Dopamin ise sosyal davranışlarımız ve hareket kontrolümüz için kilit rolde. İşte bu iki önemli oyuncudaki düzensizliklerin de sosyal bilişle ve tekrarlayan davranışlarla ilişkili olabileceği düşünülüyor.
Ve burada çok ama çok ilginç bir ipucu var. Kandaki serotonin seviyesinin yüksek olması, yani hiperserotonemi durumu. Bu bulgu otizme oldukça özgü görünüyor. Yani diğer nörogelişimsel bozukluklarda pek rastlanmıyor. Bu da onu otizmi nörokimyasal olarak ayırt etmemizi sağlayan en güçlü ve tutarlı bulgulardan biri yapıyor.
Ama durun, hikaye burada bitmiyor. Bulmaca sadece birkaç ana oyuncudan ibaret değil, aslında çok daha karmaşık. Resmin tamamını görebilmek için sahneye çıkan diğer karakterlere de bakmamız lazım.
Mesela sosyal bağlanma hormonu olarak bilinen oksitosin var. Sonra uyku uyanıklık döngümüzü yöneten melatonin. Özellikle erken beyin gelişimi için hayati olan D vitamini ve tabii ki dikkat ve duyusal işlemede rol oynayan asetilkolin. Bütün bu faktörler de denkleme dahil oluyor ve her biri otizmle ilişkilendirilen uyku sorunları, sosyal zorluklar gibi konularla bir şekilde bağlantılı.
Peki, tamam. Bütün bu farklı kimyasal yolları, bütün bu oyuncuları bir araya getirdik. E, ne anlama geliyor şimdi bütün bunlar? Ortaya nasıl bir resim çıkıyor?
İşte varılan sonuç şu. Ortada tek bir suçlu yok. Yani otizmin nedeni şudur diyebileceğimiz tek bir kimyasal yok. Bunun yerine birbiriyle etkileşim halinde olan karmaşık, çok sistemli bir düzensizlikten bahsediyoruz. Adeta bir ağ gibi. Yani bulmacanın çözümü tek bir parçada değil, parçaların bir araya gelerek oluşturduğu o büyük resimde gizli.
İlk bakışta bu karmaşıklık göz korkutucu gelebilir ama aslında tam tersi umut verici bir kapı aralıyor. Neden mi? Çünkü bu sistemlerin nasıl çalıştığını çözdükçe farklı profiller için güvenilir göstergeler, yani biyobelirteçler bulabiliriz. Ve en güzeli ne biliyor musunuz? Bu sayede her bireyin kendine özgü beyin kimyasına uygun, yani kişiye özel tedaviler geliştirmenin yolu açılabilir.
Ve bu da bizi geleceğe dair o büyük soruya getiriyor. Beynin bu inanılmaz karmaşık kimyasal haritasını çıkardıkça, bir gün tedavileri standart paketler halinde sunmak yerine her bir bireyin benzersiz nörobiyolojisine göre adeta bir terzi gibi şekillendirebilir miyiz? İşte bu araştırmalar o geleceğin hiç de uzak olmayabileceğini gösteriyor.